Bu böyle niye yapıyor abi? Yerlerde neden sürünüyor? Böyle.
Boyunların kaşıntısını şey yap.
Boyunları mı kaşınıyor?
Her yeri kaşınıyor, kendini kaşıyor böyle.
Bu hayvanın adı ne abi? Devenin adı?
Hı?
Devenin adı ne?
Egi şampiyon.
Seni tanıyalım kısaca, ismin neydi?
İsmim Hasan Angun.
Hasan Angun.
Aslandanız.
Evet. Bu deve senin miydi?
Deve abimin.
Öyle mi?
Amcamın devesi. Evet abi.
Adı ne devenin?
Paşa Bey devemizin ismi.
Paşa Bey. Bu sene nasıl?
Bu sene Allah'a şükür yerinde, keyfi. Sezon bu sene erken bitti ama yapacak bir şey yok. Seneye inşallah geliyoruz.
Evet. Peki ne gibi idmanlar yaptırıyorsunuz develere?
Gezdiriyoruz abi 2 gün 3 günde bir.
Mesela yem olarak neler veriyorsunuz?
Yeşil ot, yonca, kenker, diken onları veriyoruz. Kışın sadece saman.
Mesela veteriner falan baktırıyorsunuz mu?
Tabii baktırıyoruz. İğnesini, aşısını yaptırıyoruz abi.
Tırnak bakımı falan yapılıyor mu bunun?
Hayır. Gezmesi için yapılıyor da onu gezdiriyorsun. Altındaki çarıkları atması için.
Çarıklar ne mesela?
Altının tabanı yani ayakkabısı.
Karayolu ya.
Nasılsın Samet? İyi misin?
İyi abi.
<laughs>
Abi yok, abi çekiyor.
Nasıl? Dedem
O da parti ya.
Nasıl Samet, görüşmeli iyisin değil mi?
Tamam iyi.
Develerin nasıl bakımı iyi mi?
Tamam iyi. Abi iyi. Pri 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 iyi. Tamam. Samet Bey buyurun. Doğru. Arabanıza. Topal.
I could have. I could have. I could have.
Seni tanıyalım kısaca.
Ayvaz Çamdemir.
Ayvaz Çamdemir mi?
Evet.
Senin deden mi oluyor?
Amcam oluyor.
Amcam mı oluyor?
Evet.
Aynı isim taşıyorsunuz.
Evet. Aynı isim taşıyoruz.
Nasıl, sen de onun izinden mi gideceksin yoksa?
Nasip olursa öyle.
Yetiştiriyor mu seni baya?
Evet. Yetiştiriyor.
Nasıl bir farklılık gördün mesela? Bir ata binerken falan. Farklı bir şey var mı?
Ya heves.
Taktiği var mı yani?
Ya var yani. Taktikleri var.
Ne mesela en büyük taktik?
Yani ustamız o. Ustadan <laughs> bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Mesela şöyle böyle yap, şöyle şöyle yap diyor mu?
Var, her şey var, söylüyor. Onu yap, bunu yap. Öğretiyor.
Nasıl bir fark ediyor mu biniş? Hız.
Fark ediyor tabii. Fark ediyor. Atından atına fark var mı zaten hani.
Mesela kilo önemli mi?
Kilo farkı da var. Mesela bu 2 yaşında. Ağır bir insan binemez.
Bunun cinsi ne oluyor?
Yerli. Yerli rafanat.
Yerli rafanat.
Evet.
Kaç yaşında şu anda kardeşim?
2 yaşında abi.
Adı ne bunun?
Bak bak.
Bunda şu anda sen biniyor musun bunu?
Biniyor. Daha yeni indim hani yoruldu diye.
Alıştı mı sana bayağı?
Alıştım.
Mesela kaç kilometre gidiyorsun? Veyahut da kaç dakika biniyorsun?
Ya buradan mesela kaç dakika? 1,5 saat, 2 saat binebiliyor.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl bir şey, nasıl bir duygu diyelim?
Oluyor tabii ki de. Ya rahatlıyor insan. Tek başına geziyor mesela atın üzerinde. Hem ondan şey yapıyorsun, ilgileniyorsun hem de kendin rahatlıyor insan.
Gençlere tavsiye ediyor musun?
Ediyorum.
Atçılık yapsınlar diyorsun yani.
Bence de.
Peki yemlerini, bakımını sen mi yapıyorsun her şeyi?
Evet, ben yapıyorum.
Neyle besliyorsun mesela atı?
Arpa, ezme, yulaf.
Çok fazla vermiyorsun değil mi?
Yok. Günde 2 sefer, 3 sefer.
Belli bir standart mı oluyor?
Evet, günde sabah akşam. Öyle.
Çok fazla verirsen ne oluyor? Rahatsızlık mı veriyor?
Evet, verir.
Onu ayarlıyorsun öyle mi?
Evet.
Mesela soğuklarda falan etkilenir mi bu hayvanlar?
Etkilenir, hasta olur.
Onu nasıl şey yapıyorsun? Genelde kapalı alanlarda mı?
Bilmiyoruz. Kapalı alanda bekletiyoruz.
Veteriner falan gidiyor mu? Geliyor mu?
Yok, biz kendimiz ilgileniyoruz.
Evet. Annesi babası
Yerli bizde. Kendi atımız.
orada burada mı?
Evet.
Onlardan ayrıl artık ha?
Evet, ayrı.